Allahu Ekber. Hoşt. Oğlum burada devasa bir gemi var lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Raft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu arkadaşı bir alalım. Dur lan. Aldım. Evet. Geçen bölümde ne yapmıştık bir hatırlayalım. Şeye gelmiştik herhalde. Ee, mavi noktaya. Şimdi ikinci bir mavi noktaya gideceğiz ama yeni koordinata doğru gidiyoruz diye biliyorum. Aç. Dur lan, sen açma. Sen aç. yirmi beş yetmiş altı. Şuraya gittiğimiz yer, şuraya gideceğimiz yer. altı, beş, dört, üç diye bitiyor. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar bu bölümde şöyle bir hedefim var. dört tane patates çıktı. Patates ekelim, gözümüz gibi bakalım. Abi yiyecek yok. Sürekli yiyecek bulamıyoruz. Şimdi dur. Şunu ektik. Şuradan bir temiz su alalım. Bu oyuna güncelleme mi gelmiş? Grafiklerine ne olmuş bu oyunun ya? Al abicim. Sanki grafikleri düşmüş mü artmış mı çözemedim. <clears throat> Şimdi şunu şöyle ayarladık. Sen gel. Gel gitme gel. Tahta çıktı. Güzel. Tamam, çıksın, tahta önemli. Ulan bir ara iyi tahta sıkıntısı. Dur. Bir dakika. Üstümüzde yeterli alan yok. Şuraya koyacağımız bir şey var mı? Yok. Burası dolu. Dur. Şunu at. Burada yaprak var. Taş. Al at. Tahta. Biri mi saldırıyor lan bana? Yok, saldıran yok. Şunları al. O iki tane tohum çıktı. Çok güzel. Bak birini buraya ekiyoruz kardeş. Hemen suyunu alıyoruz. Suyunu veriyoruz. Bir su daha al. Ulan normalde bir tane tohumu zor buluyorduk. Şimdi bunu da ektik. Suyunu da ver. Çok güzel. Tamam, bugün birazcık gemiyle ilgileniyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ham madde. Şu bize doğru geliyor diye tahmin ediyorum zaten.
Adaya uğramayacağım. Direkt olarak göreve gideceğim. Direkt. Bakıyoruz. yirmi yedi, yirmi altı güzel. Tamam. Şimdi iki tane burada var ya. iki tane de buraya yapayım diyorum şey. Dur bakayım. Şurada. Bir. Tamam sen oraya takıl. Oğlum bu böyle gelmiş, böyle gitmiş. Tak tak tak. Buraya bir tane şey lazım. Tamam. Ee, şundan değil, bundan. Lan. Lan ne oluyor? Bunu al abicim. Şimdi iki tane daha. Hah ya, Allah razı olsun kardeşim. Ne biçim bir yelken. Göremiyorum ki. Şu. Bundan var ya üstümüzde. Ana lan. Lan yedi, yemin ediyorum yedi ya. Ulan yem... Bir tane patatesimiz vardı alt tarafı ya. Bir tane ya. Şunu bir şuraya koy. Şunu at. Sen gel lan buraya. Şu pat şunları da şuraya dizelim. Başka yiyecek bir şey var mı üstümüzde? Bu var. Bir yere mi saldırıyor lan yine bu? Aha patates geldi vallahi. Ulan bu sefer şey kaptırmamam lazım ya. Gece oluyor ama herhalde gece bir şey olmaz. Şu oku ver lan. Heh. Lan buraya mı saldırmış bu? Ya ne biçim bir hayvansın sen, ben anlamıyorum ki ya. Ver lan. Şunu da alalım.
Bence şunu da alırız. Koçumsun. Oğlum şurada bir şey gidiyor. Sabah uyandığımızda muhtemelen çok aç ve susuz olacağız. Yapacak bir şey yok. Bir uyuyalım, bir uyuyalım. Bir uyuyalım da sabah olsun. Hemen şeye bakmam lazım. Dur oğlum dur. Etimiz de var, suyumuz da var. Sakin ol. sekiz yüz elli metre kalmış. Tamam, güzel. Bir dakika. Dur koç. Aha. Yine bir yere saldırıyor. Tamam. Oğlum bu ne bolluk lan böyle. Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? Aha, çanta geldi. Dur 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 bir dakika. Şunu al, şunu al. Şunu da at, şunu da at. Şunu bir almam lazım. Vallahi iyi malzeme geliyor. Bir dakika. Şimdi bir iki tane bundan üret kardeş. Birincisinin hizası şura. Rota doğru. İkincinin hizası şura. Aç. Dörtlü yelken ilerleyelim arkadaşlar. Biraz çapraz gideceğiz. Biraz şöyle gitmemiz lazım dostlar, gençler. Ulan oğlum bir tane Miço olsa Miço. Nerede bu? Burada. Birazcık şöyle. Sağ olun, sağ olun gençler. Yapabilirsiniz biliyorum. Şimdi sen bir gel bakayım buraya. Ben bir şey daha üretecektim ama ne üretecektim hiçbir fikrim yok. Tamam. Patatese sahip çıkmam lazım. Ve bundan sonraki... Aha olmuş. İki tane patates verdi. Bundan sonraki patateslere de sahip çıkmam lazım arkadaşlar. Şunu bir sulayalım. Aha oğlum şey açık kaldı ya.
Bak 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 bak. Hayvan herif. Biz burada patates üreteceğiz diye canımız çıkıyor lan. İki tane patatesimiz var zaten. Sen uçabiliyorsun kardeşim. Uç ya. Git adaya kon, orada bir sürü karpuz marpuz bir şey var. Onlardan yesene güzel kardeşim. Benim şurada iki tane patatesimden ne istiyorsun ya? Aha, artı bir patatesimiz oldu lan. Dur. Ekelim bunu da hemen ekelim. Ekelim ekelim neyse artık. Bunu da koyduk. Bir yere saldırıyor yine bu ırz düşman. Lan! Dur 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 gitme dur. Çok güzel. Şunu da alayım. Ee, yakalanacak mısın sen? Yakalandın, tamam. Ah ne gitti acaba? Artı bir patates. Patates önemli kardeşim. Patates mi gitti lan? Puh! Abi şu yukarıdaki. Şimdi bir dakika abicim. Saklama. Şu. Şundan üretmemiz lazım. Bundan vardı elimizde. O pişe dursun. Aç abicim. Bak buraya bunları koy. Buraya bunları koy. Şunu şöyle yap. Dur ver. Şimdi hmm, şunu aç. Bir tane daha üret şundan. Oğlum bunu koyarsan nasıl üretsin adam?
Tamam, güzel. dört yüz kırk yedi metre. Çok az kaldı. Biraz daha çevireceğim arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Şunu da şöyle. Biraz çapraz çapraz gitmemiz lazım. Şunu da şöyle. Bunu da böyle. Hadi bakalım. Bir platforma daha gidiyoruz gibi. Ee, sen git lan. Tamam, bunu da hallettik. Sen buraya. Bu neydi lan? Ha, mızrak. İki tane mi alıyor? Tamam, bu üstümüze dursun. Dur. üç yüz kırk beş kaldı. Çok az kaldı. Gel yavrum. Ama gitme. Ama gitme. Bu pişmiş mi? Şey olmuş mu bu? Durun. Dur dur dur. Durun bir dakika. Bu değil. Sen şuraya geç. Dört tane patatesimiz oldu. Şimdi aynı şekilde artırmaya devam edeceğiz. Şu arkadaşı bir alalım. Aa, lan hepsi aşağı gitti. Teh. Üstümüzü hemen boşaltmamız lazım. Tüh, Allah kahretmeye. O da gitti. Dur abicim, dur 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 dur. Şimdi şuraya şunları atacağız, tamam mı? Buraya buna gerek yok. Bir tane daha üretmem lazım şeyden. Craft. Dur. Bak yine bir yere saldırıyor. Neredesin lan?
Ben böyle bir hayvan görmedim hayatımda ya. Abicim sen de ol artık hadi. Ah susadık. Dur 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 dur. Panik yok, panik yok. Bu arada aha geldik vallahi geldik. Dur. Şunları bir çevir. Şöyle gideceğiz artık. Evet. üç, dört, beş. Tamam. Yer var mı lan? Yer yok ki oğlum. Nereye alıyorsun? Şey geriye çekeriz lan dur. Ya hak. Aldık. Şimdi onlar dursun. Şunları boşaltacağım. Taş var lan burada. Tahta. Şuraya tahta olacak. Bunlar var. Şimdi abi bu dakika. Buraya da koy bunu. Bir tane daha üret. Yanlış koyduk. Neyse canımız sağ olsun. Abiler şöyle yanaşın. Şöyle yanaşın. Yanaş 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 yanaş. Gel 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 topla gel topla gel topla gel. Allahu Ekber. Hoşt. Oğlum burada devasa bir gemi var lan. Bakar mısın? Efsane. Abicim şöyle. Topla lan topla. Topla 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 topla. Yelkenleri topla. Sen de bunu topla. Ben yanaştırırım kendim.
Sanki yanaştıramayacak gibiyiz ama. Gayret oğlum. Yok ya, yelkenleri niye topluyoruz ki? Aç abicim aç. Şöyle. Aç. Düz. Düz arkadaşlar. Düz. Dümdüz gideceğiz. Düz gidiyoruz. Tamam sen öyle git lan. Aç. Sen öyle çapraz git, tamam. Uzaklaşıyoruz sanki. Niye uzaklaşıyoruz lan? Aha acıktık. Bir dakika. Bir dakika. Hemen çözeceğim senin işini. Biraz şöyle çaprazlama. Arkadaşlar. Çapraz çapraz. Ulan yanaşsana şuraya. Niye yanaşamıyorsun çocuğum? Önemli değil ya. Bir yere yanaşalım da. Gel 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 gel. Topla gel topla gel topla gel. Yanaş abicim yanaş. Allah seni kahretme. Aç. Lan. Benim patateslerimden uzak dur kardeş. Evet arkadaşlar, görev yerimize geldik. Bir sonraki bölümde bu gemiye gireceğiz. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.